Herkese merhaba. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayının olmazsa olmazı olan pidesini bugün sizlerle birlikte yapacağım. Haydi şimdi pidemizi yapmaya başlayalım. Önce maya, şeker ve bir bardak ılık su ekleyelim. Üzerini kapatarak 5 dakika mayalanmaya bırakalım. Mayalanan malzemenin içerisine bir bardak ılık su, bir miktar un ve tuz ekleyerek karıştıralım. Kalan unu da ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Sonra elimizle biraz toparlayıp üzerini kapatalım. Yarım saat 40 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Tezgahın üzerine un serperek mayalanan hamuru dökelim. Kesme aparatıyla hamuru toparlamaya çalışalım. Elimizle de son şeklini verelim. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine galeta unu serpelim. Hamurumuzu iki eşit parçaya ayıralım ve bir tanesini tepsiye yerleştirelim. Yoğurt ve yumurta sarısını karıştıralım. Bu karışımı hamurumuzun üzerine sürerek elimizle şekil verelim. Daha sonra çörek otu susam karışımını dökerek fırına verelim.
Önceden ısıtılmış 200 dereceli fırında 20-25 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Bu verdiğim ölçüler 2 pide için. Pideyi çok sevdiğimiz için ben biraz daha fazla yaptım. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.